Cemre. Tayfun. Buse Gül.
Murat.
Hadise.
Hadise!
Hadi gel bana. Hadi gel bana.
T, bir de E, bir de P, bir de K, bir de I.
Gökhan ve Hakan bu üçlüyü buluştururken ne düşündüler acaba?
Vallahi şöyle bir şey.
Biz Hadise'nin yıllarca günahını almışız. Mesela Hadise içinde geçenlerde okudum internette çirkin bir iddia var. Yok 5 yıldır O Ses Türkiye'yi kazanamıyormuş. Herhangi birini takımında görmek isteyen var mı?
O Ses Türkiye yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.